Var ya Brawl Stars oynayalım. Aa, bu YouTuber şeymiş, tamam o zaman başka bir şey.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Neyse, geçelim videoya.
Şerefsiz lan.
Süper Hero Tycoon oynayacağız.
En boş oyun. Arkadaşlar Ozan gibi Roblox'u sevmiyorsanız videoyu <laughs> bak videoyu izleyin sadece. Lan sürekli bir sene Allah bir kere.
Videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
Videoyu beğenip like atmayı unutmayın ama boşu boşuna konuşuyor şu an İsa.
Arkadaşlar lütfen.
Boş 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 İsa konuşma kendine.
Bak bir sürü video attım.
Tamam hepimiz diyor ki İsa boş boş boş. 3 abone ne lan? Biz biziz. Hiçbir abone olmamış arkadaşlar. <laughs>
Oh.
Oh. Çok kötü bir oyun oh. Ay kapat.
<gasps> Hayır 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 hayır. Bu Max midir?
Max midir? Ne?
Dal. Allah Allah Allah. İçeriye dal. Pisliğin üstüne basmışlar. Bu ne lan? Bu saçma şey ne? He, bu Spider-Man'miş. Merhaba Spider-Man abi. Oha lan. Bana küçücük silahla tek attı.
Resmen. Kim
Spider-Man.
Sen kimsin?
Thor.
<laughs> Ben Thor'sun.
Thor'un Tycoon'unu yaptım. Yeni başlıyorum ama. Çektik. Şurayı yapalım. Oho, daha bir sürü. Neyse. Biz de yedik. Gideceğimi sanıyor. Ant-Man'inkine gireceğim. La Ant-Man açık bırakmış. Ben hemen giriyorum. Evini açık bırakmış salak.
Ant-Man kimse salakmış ama ben değilim.
Oo! Ant-Man üstü de giyelim. Artık Ant-Man'im ben.
Oh canım.
Ozan artık benim artık Ant-Man'in eşyalarıyla gezeceğim. Çünkü ben bir Ant-Man oldum. Hep. Var mısınız? Ant-Man'den eşya çalanlar ben.
Kimse. İsa.
Herkes çalıyordu ha. <gasps> 7500. Pisliğin üstüne basmışlar. Ya ya ya.
Bir silah.
<gasps> 3 para.
3 para.
1200 geldi. Başka? Bir de 1 lira geldi.
<laughs> 1 lira.
Başka? 850 lira. Hemen şurayı yap. Oh be. Zıplayabiliyor muyuz? Allah'ım evet. Allah'ım neydi günahım? Ulan ben gidiyorum. Ben bunları da toplayacağım. Oo, burada da para var. <gasps> Bir tane daha. Bütün paralar benim olacak. Para kutuları topla. Ulan 1 TL nedir? Ben daha fazla istiyorum. Ulan bu kimin evi? Az önce bana vuranın evi. Neyse şunu alalım gidelim. Herkesten bir eşya çalmak zorundayım.
Oho, burada bir sürü paracıklar. Heh, 1200 geldi. Buradan. Lütfen düşük gelmesin, düşük gelmesin ama. 75 nedir Allah aşkına?
Ne 75 Allah aşkına. Bu kimse bu videoyu izlemeyecek Allah aşkına.
Uf, silah kutusu da bulduk. Bu iyi haber. Kötü haber, bir tek 100 lira geldi. Hadi muhteşem bir silah gelsin. Lütfen, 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 lütfen. Oh be. Biraz iyi geldi ama. Silah gelince iyi geliyor bana.
Bak işte bu yüzden oraya gitmek istemiyorum ha. Kesin etmesin öldürmem. Ne gel lan.
10 lira ne?
Bak kalkıp sen oynamayı bilmiyorsun. Şimdi ben vay benim aklım.
He, Flash'a giriyorum. Çünkü He Flash çok güzeldir. Oo, bunu açmış. Bu iyi haber. Şunu çal. Gidelim. Benimki orada. Uf, çok güzel bir silah geldi. Çok iyiyiz.
Bak kim içeri girdi.
Oh, ha, ha, ha. Ne oynuyorsunuz?
<laughs> Seni ilgilendir. Hayır. Değil.
Lanet zamanı. Böyle lanet getiririz.
Lanet.
Oyunuza falan filan karıştırma.
Ulan burada kaldım.
Bak yeter. Kaç burada?
Oha, iki tane üst üste. <gasps> 1000 lira.
Kaldı o benim kafam.
Oradan sen niye video çekmiyorsun?
Şimdi değil.
Rezil olacağını mı sanıyorsun?
Çünkü sadece böyle oyunlar tarzında oyunlar, saçma şeyler çekme. Çünkü senin videon kaç kişi izliyor? Kimse.
Ama lütfen beğensinler ya.
Hatta.
Üst katımızı tamamladık.
Hayatta. Beğenmeyecek.
Videonun devamının gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun.
Sağlıklı. Bak abone olur. <laughs> Pizza. Şu.
Ya.
Ozan.
Ne?
Sen öyle öyle diyorsun, ben para kazanıyorum. Sen duy.
Para kazan bana ne? Çünkü Roblox yoksa şampiyon. Gerçek mi? Hayır.
Gerçek olması önemli değil. Çok iyi oynuyor.
Çok, çok kötü bir oyun. Çok kötü oyunları herkes iyi oynar. Tablo kaldım.
Geber. Bir tane adamı geberttik. Oha! Bu adam çok biriktirmiş.
Kaç TL'si var?
10.000. 10.000'i birikmiş. Yine öldürdüm. Ozan hele bak adama. Le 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 le. Ulan bir de bana ateş ediyor.
O kimdir?
Uf, yine beni öldürdü pislik.
Hayır, seni yendim mi abi beyefendi?
Benim evime hortum geldi. Kendi attığım hortum benim evime geliyor. <gasps> Para. Hemen al içeri. Hadi ya. 350 nedir Allah aşkına? 5000 lira gelsin. Burayı da yapalım. Işıklarımız
Hadi bu kadar kolay mı kazanılır be? Tamam.
çok. O zaman video çekiyor musun sen?
Hayır.
Arkadaşlar videonun devamı gelecek.
Sonuna geldim ve kimse izlemiyor.